فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaşamış olduğu döneme gidiyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiğiniz üzere Allah'ın dinini yaymak için malını, canını, eşini, evlatlarını ortaya koyan bir şahsiyetti ve bütün çevresini İslam'a davet ediyordu. Medine'ye hicret ettikten sonra da sahabeleri diğer ülke liderlerine yazmış olduğu mektuplarla göndermişti. Bu göndermiş olduğu elçilerden Haris bin Ümeyr radıyallahu anh'unun şehit edilmesi üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem liderliğini ortaya koydu ve Müslümanlara savaş için hazırlanmalarını emretti. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi içinden herhangi bir şahsiyete zarar verildiğinde oturduğu yerden kalkmayan bir kişi değildi. Oturduğu yeri terk edip o şahsiyetin intikamını veya o kişiye gösterilen o baskıyı gidermek için hareket ediyordu. İşte bu yaşanan Ümeyr radıyallahu anh, Haris bin Ümeyr radıyallahu anh'unun şehit edilmesi olayından sonra Mute Savaşı'nın oluşum hazırlığı başladı. Mute nerededir? Lut Gölü'nün güneyinde Kerek'e on bir, Kudüs'e elli kilometre uzaklıkta geniş tarım arazilerinin bulunmuş olduğu bir yerdir. Bu savaşa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisi katılmamıştır. Bundan dolayı bu savaşa gazve denilmiştir, ba's denilmiştir, ordu, Yevm denilmiştir yani ve Ba'sül Ümera ismi de verilmiştir. Ceyşül Ümera gibi. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin savaşa katılmadığından kaynaklıdır. Bu savaşa katılan Müslümanların gücü neydi? üç bin kişi idi. üç bin kişi bir araya geldi. Cihat için harekete geçti ve bu harekete geçen ordunun başına Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise'yi ilk kumandan olarak atadı. İkincisi Cafer bin Tayyar diye bildiğimiz Cafer bin Ebu Talip radıyallahu anhu'yu ikinci kumandan olarak belirledi. Üçüncüsü Abdullah bin Revaha radıyallahu anhu idi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu üç kumandan şehit olur ise siz aranızdan bir tanesini seçin diye belirtti. Burada ne anlaşılıyor kardeşlerim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tayin ettiği kumandanların şehit olacağını biliyordu. Buna biz ne diyoruz? İslam ilminin içerisinde gayri metlu vahiy diyoruz. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bildirilmemiş olsa Efendimiz bunu bilir miydi? Necati abi bilemezdi.
Allah Azze ve Celle bildirdi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kumandanların şehit olacağını bildi ve oradakilere de bu kimseleri kumandan olarak atadı. Ve <clears throat> göndermiş olduğu orduya ağaçlara zarar vermemelerini, çocukları öldürmemelerini, kadınlara dokunmamalarını, kendi ibadethanelerine, havralarına katılan kimselere dokunulmaması gerektiğini emretti. İslam'ın içerisinde ne vardır? Kendilerine zarar vermeyen kimselere zarar vermemek vardır. Bize zarar vermeyen kişilere biz zarar verme gibi bir eğilim içerisine girmemeliyiz. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatından ve bu aktarmış olduğumuz bilgilerden öğrenmekteyiz. Tevbe suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede geçen cizye ayetinin inmemiş olduğundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeye söylemiş olduğu onları İslam'a davet edin, İslam'a girerse onlarla savaşmayın diye onlara ne yaptı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk başta İslam'a davet etmelerini söyledi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orduya dedi ki onları İslam'a davet edin, İslam'ı kabul ederler ise savaşmayın dedi ve diğer zarar vermemeleri gerekenleri söyledi. Ve Medine'den orada ayrıldıktan sonra Vadil Kura'ya ulaştı. Surahbil bin Amr Müslümanların gelmekte olduğunu öğrendikten sonra kardeş Sedus'u onlarla savaşmak üzere Müslümanlara karşı gönderdi. Sedus yapılan savaşta öldürüldü. Bunun üzerine Şurahbil kaleye sığındı. Müslümanlar Ma'na vardılar. Orada ordugah kurup kendileri konakladılar. Ve bu sırada Bizans İmparatoru Heraklios kumandanı Theodoros'un ordusuyla karşılaştılar. Şurahbil kumandasında Hristiyan Arap kabilelerinin de katıldığı bir ordunun yüz bin veya iki yüz bin kişi olduğu rivayetleri bize gelmektedir. İslam kaynakları içerisinde geçen Mute Savaşı'nın Bizanslılar ile yapıldığı bilgileri vardır. Bu Bizans tarihçilerinin aktarmış olduğu bilgilerdir. Bunun sebebi ise bu Bizans liderinin Filistin'e hareket etmiş olmasıdır. Yani Heraklios Sasanilere karşı zaferle sonuçlanan Ninova Savaşı'nın Aralık altı yüz yirmi yedi yılında yapıldı. İstanbul'a dönmüş bir süre sonra Sasanilere ders vermek veya onların intikamını onlara karşı o savaşın ardından kinini gidermek için ne yapmıştır? Onlar Kudüs'ü işgal etme, etmiş oldukları için Kudüs'e gitmeye karar vermiş. Orada saygı göstereceği, yani Allah Azze ve Celle'ye yakınlık göstereceğini belirtmiş ve Kudüs'e doğru hareket etmiştir. Bunun için Buna ne denmiştir? Bizanslılar ile yapılan bir savaş gibi bize aktarımlarda gelmiştir kardeşlerim. Bizans ordusu ile karşı karşıya gelen Müslümanlar Maan'da kaldıkları iki gün içinde vaziyete baktılar ve müzakere ettiler. Çünkü Bizans ordusu, Müslümanlar üç bin kişi, onlar üç yüz bin kişi. üç bin kişiye üç yüz bin kişi karşıda bir düşman ordusu var. Aralarında Müslümanlar müzakere ettiler. Abdullah bin Revaha radıyallahu anhu üstünlüğün atlarla, malla, okla, güçle olmayacağını, imanla olacağını belirtti ve savaş yapmaya karar verdiler. Ve bu savaşa başladıktan sonra Bizans ordusuyla karşılaşmalarının üzerinden, yani Cemaziyel evvel ayının sekizinde Zeyd bin Haris'i savaşın başında hemen şehit edildi. Allah Azze ve Celle Firdevs cennetinde bizi kendisine komşu kılsın. Ve kumandanlığa Cafer bin Ebu Talip geçti. O da savaşın şiddeti içerisindeyken sağ kolunun kopması, sol kolunun kopması ve daha sonradan şehit edilmesi ve bir mızrakla ne oluyor? Cafer radıyallahu anhu da şehit ediliyor. Onun ardından sancağı kim alması gerekiyordu? Abdurrahman bin Revaha sancağı aldı. Bir süre sonrasında o da şehit oldu. Ve sancağı ne yaptılar? Ka'b bin Ümeyr sancağı alıp Sabit bin Erkam'a verdi. Sabit radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerini gönderirken söylemiş olduğu söze bağlılığından dolayı kumandanlık hissiyatı taşımadan Allah Resulü kendi aranızda kumandan belirleyin demişti diye sancağı almayı kabul etmedi. Bak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan bağlılığa dikkat edelim. Sahabe kendisine bugün askeri kumandana ne deniyor? Orgeneral mi deniyor? Genel kurmay başkanlığı veriliyor birisine. O kişi bunu reddediyor. Bulunmuş olduğumuz zamandan öyle bir şey. Sahabe Allah Resulüne bu şekilde bağlıydı. Ve ne yaptılar? Halid bin Velid'e sancağı teslim ettiler. Halid bin Velid de ayrıca üzerinde durulması gerekli olan hayatını ileride aktaracağımız sahabilerden bir tanesi. Savaşa katılmamış olduğu gün yok denecek kadar hayatı savaş içerisinde geçmiş. Vücudunda mızrak değmedi denecek bir yer yok denecek kadar mızrak yarası almış. Ok gelmedi denecek kadar vücudunda ok yarası olan bir sahabe ve bu Halid bin Velid radıyallahu anhu aynı zamanda tecrübe sahibi. Tecrübesini ne yapıyor? Hemen kullanıyor. Müslümanların yerlerini değiştiriyor. Öndeki sahabeleri arkaya alıyor. Sağdakileri sola alıyor. Soldakileri sağa alıyor. Ve karşı tarafa yeni bunlara güç kuvvet gelmiş izlenimi veriyor. Ve yavaş yavaş çekilirken karşı taraftan ganimet malları da alarak Medine'ye ne yapıyorlar? Ulaşıyorlar. Bu ilerleyen savaş süreci içerisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de sahabeye şehit olan Zeyd bin Harise'yi, Cafer-i Tayyar'ı, Abdullah bin Revaha'yı ve seçilen kumandana haber veriyor. İslam ordusunun zaferle döndüğünü bildiriyor. Bu da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yukarıdaki söylediğim gibi Allah Azze ve Celle'nin kendisine vermiş olduğu bir üstünlükten kaynaklanan durumdur kardeşlerim. Ve bu yapılan savaşın içerisinde üç yüz bin kişiye karşı yapılan bir savaş vardı. Kaç kişi şehit edilmiştir dediğimizde üç bin kişiden kaç kişi kalmıştır deyince akıl olarak düşünürsek hepsinin bitmiş olması gibi bin tanesi, iki bin tane. Bu savaşta en fazla bize gelen rivayet on beş şehit var. Allah Azze ve Celle derecelerini artırsın. on bir şehit var veya on bir şehit, sekiz şehit rivayetleri bize gelmektedir. Rabbim Azze ve Celle her birinden razı olsun ve bizim e, bu sahabeler gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bağlı olan kimselerden olmamız da bizlere nasip eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaş ordusu Medine'ye döndükten sonra taziye evlerine üç gün boyunca yemek götürülmesini ne yaptı? Tavsiye etti. Ağıt yakılmamasını, kendisi ağladı, üzüldü. Ağıt yakılmaması gerektiğini belirtti. Üç gün boyunca onların evlerine yemek gönderdi ve Cafer-i Tayyar radıyallahu anh'unun Tayyar ismini alması da cennette kendisine bahşedilen nedir? Kuşlar kanat olması neticesindedir. Cafer-i Tayyar'ın çocuklarının da bakımını üstlendi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu karşılaşma ve karşılaşmanın sonucundan almamız gerekli olan husus, biz Allah Azze ve Celle'nin dini için her şeyi ortaya koyabilmeliyiz. Ve yaşamış olduğumuz toplumun içerisinde bir Müslüman vefat ettiği zaman üç gün taziye durumunu Allah Resulü'nün uygulamasından öğrenmeliyiz. Müslümanlar bu dünyada karşıdaki kafire karşı Eğer galip gelmemiş olsa bile şehit olan bütün Müslümanlar ahirette galip gelmiş olarak ne yapacaklar? Ebedi hayatta rahat ve huzurlu yaşayacaklar. Rabbim Azze ve Celle bizi rahat ve huzurlu yaşayan Müslümanlardan eylesin. Ahiret hayatında öyle yaşayabilmek için dünyada da çaba ve gayret sarf edenlerden eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk.